Mustafa Güngör.
Evet abi. Düşünce...
Edincik'te yirmi beş senedir esnaflık yapıyorum. yirmi beş senenin en kötü yılını yaşıyoruz. Hem üretici olarak hem esnaf olarak. Zeytin sineği yüzünden üreticimiz, memleketimiz mahvoldu. Memlekete de dışarıda yabancı insan gelmediği için, bu memleketin insanına mal sattığımız için insanlarda para yok, malımızı satamıyoruz. Bütün ilgililer haberi olsun, bu işle ilgilensinler bir şekilde.
Kaç yıldan beri uğraşıyorsunuz?
Yöneticilerinde yirmi beş senedir.
yirmi beş yıldan.
yirmi beş senedir, yirmi, yirmi beş sene önce en zor günümüzde bile rahat rahat geçiniyorduk.
Şu anda zor durumdasınız. Evet. Edincik zor durumda.
Şimdi bir ay kazandığımızla bir günü geçiremiyoruz.
Hı? Zeytincilik.
Zeytinin durumu belli zaten. Herkes bildiği gibi sinek vurdu. Üret, işte bakın, bize sormanıza gerek yok. Şöyle memlekete bir bakın. Kahvelere, mahvelere, şöyle her tarafa bir bakın. Memleketin halini görün. Ekonomi iyi diyen Ankara'dan bağıranlar seyretsinler, görsünler ekonominin nasıl olduğunu.
Benim ismim Özkan Uçar.
Evet.
Evet.
E, ekonomi hakkında, Edincik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ki yedinci görüyorsunuz işte. Kimseler yok bak işte.
Bitti.
Yok, yok tabii.
Kimseler yok. Bitti.
Yok.
Memleket bitti, bitti.
Nerede o eski günler? He.
Ne işi?
Evet işte kasap işte.
Eskiden haftada kasapla üç üç pazar yapıyordu. üç pazar.
Ya.
beş hayvan, altı hayvan kesiyorlar. Şimdi bir hayvanla bir haftayı zor geçiriyorlar.
Ya ya.
Hepsi kel olsa ne olacak?
Haftadan haftaya, salıdan salıya bir gidiyoruz yönüne, tamam işte.
İsim Tevfik Uçar.
Uçar.
Evet abi. Son durum hakkında bilgi alalım. Ekonomik durum.
Vallahi ekonomi görüyorsun.
Edincik'in durumu.
Edincik bitti. Edincik'te bir şey kalmadı.
Hiçbir şey yok.
Zeytin vardı. Bu da bitti bu sene.
Ya zeytin işi de bitti ha, onu da söyleyeyim.
Yani biz eskiden beş pazar yapıyorduk. Şimdi bir pazar gidiyoruz geliyoruz o kadar. Başka bir şey yok.
Salıdan salıya. Haftada bir.
Haftada bire düştü.
Haftada bir.
Beş pazar araba hep dolu geliyordu ağzına kadar da. Ya et işte kasap.
Etler nasıl abi? Çok pahalı tabii.
Yeter.
Et yani pahalı değil şimdi.
Yok be bir sırt pahalı değil be ya.
Fazla bir pahalı değil. yirmi iki lira kilosu.
Kıyma yirmi iki lira.
Gene de alan yok.
Ee,
on
Gene de alan yok.
e ya ya ya.
yedi lira, on sekiz lira dana kesim bugün.
Ya.
yirmi iki lira et satıyoruz, yok.
Yok.
İşler yok. Haftada bir hayvan kesiyorsun anca işte.
Anca anca vallahi bir hafta, haftada bir gün anca.
Hepsi kar olsa ne olur?
Ya.
Hangi birine yetecek? Vergisine mi, algısına mı, K D V'sine mi, spotajına mı?
Ya.
Evet.
Bu kadar yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Kemal Yalçın.
Nereden emeklisiniz? Edincikli misiniz?
Terzilikten, Edincik'te dükkanım var şu koca binanın hemen arka tarafında.
Terzilikte.
Heh.
Abi nasıl Edincik? Edincik'in durumu nasıl? Ekonomik şartlar bozuk mu?
Bozuk, bozuk, bozuk. Sıfır.
Hayat, hayat
Sıfır.
Bitti işte, bitti.
şartları sıfır.
Hepsi sıfır, hepsi.
Ne istersiniz, ne beklersiniz?
Bir şey, her şeyi bekliyorduk ama hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sıfır, sıfır.
Sıfır.
Beklemekle geçti hayat.
Sıfır. Edincik tarihi memleket. Burası mahalle oldu. Daha bunun ötesi yok.
Heh, aynen.
Bandırma yok ama Edincik vardı.
Bandırma yokken Edincik vardı.
Burası herkes beş ton zeytin yapan adam geçiniyordu. Bugün yirmi ton zeytin yapan adam geçinemiyor.
Geçinemiyor.
Anladın değil mi ne dediğimi? Bütün Türkiye'nin ovalarına zeytin ekildi. Zeytincilik bitti. Amerika diyor ki zeytin ekin ovaya diyor. Öldürün diyor. Yiyeceğinizi benden alın diyor. Ben de size hep gazlayayım diyor. Biz şimdi gazlanıyoruz. Dışarıdan gelmesek açız. Bu kadar.
Hayat pahalı zaten değil mi? Ekonomik güç kalmadı insanlarda.
İnsanlarda ekonomik güç, güç var.
Var mı?
He, var var.
Her şey para yapıyor.
Evet.
Ya, camiden çıktım var ekonomi.
Her, her şey para yapıyor. Allah'a çok şükür.
Abi isminizi alalım.
Allah başımızı, Tayyip'i başımızdan almasın.
İsminizi alalım, isminizi.
Ramazan Palas, EDİNCİK.
Ramazan Pahalı. EDİNCİK.
He. Aynısını söyle.